Şimdi bu ders çok e, konu işlemeyi düşünmüyorum. Sadece dersin e, genel özelliklerini söyleyeyim. Ders hakkında biraz bilgi vereyim. Bir taraftan da tabii üye istekleri geliyor. Onları da kabul ediyorum sizinlerle konuşurken. Arkadaşlar bizim dersimiz e, Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi dersi olarak e, geçiyor. Yani aslında bir anlamda Cumhuriyet tarihi, Türkiye Cumhuriyeti'nin e, kuruluşunu anlatan bir ders. E, bu dersi ortaokul ve lise yıllarında e, ülkemizde okuyan arkadaşlarımız e, gördüler Milli Eğitim Bakanlığı müfredatı içerisinde. Ama yurt dışından gelen arkadaşlar var tabii. Onlar e, görmediler. Onlara biraz yabancı, farklı gelebilir ama e, zaten e, diğer arkadaşlar, Türkiye'de okuyan arkadaşlar için e, ders oldukça e, tanıdığınız, bildiğiniz bir ders. Yani sizin zorlanacağınız bir ders değil. Şimdi dersi biz online olarak işleyeceğiz. Yani uzaktan eğitim yöntemiyle Teams e, üzerinden işleyeceğiz. Ancak e, sınavlarımız yüz yüze olacak. Sınavı hepsini e, tamamını yüz yüze yapıyoruz. Bu yıl e, tabii bizde biraz hoca sıkıntısı olduğu için grup fazla gruplara bölmedik mühendislik fakültesini. Komple tek e, çatı altında topladık. E, bu şekilde işte bilgisayar, elektrik, elektronik, inşaat, gıda, makine mühendislikleri bölümü e, tek derste işlenecek. Sınavda yine aynı anda yapacağız. Sınavlarımız arkadaşlar e, şöyle söyleyeyim, test olarak yapıyoruz. Çünkü mevcut kalabalık olduğu için klasik sınav yapmıyorum. Test yapıyorum sınavı. yirmi soru soruyorum. Sınavlarda geçme yüzdesi vize sınavı için yüzde kırk, final sınavı için yüzde altmış olacak şekilde düzenliyoruz. Bilginiz olsun. Çok zor bir sınav, yani çok zor bir ders değil, açık söyleyeyim. Ee, çoğu geçti zaten. Geçen yılki arkadaşlarınıza sorabilirsiniz. Onlar da biliyor. Yani e, şöyle söyleyeyim, dersleri takip eden, notlarımızı takip eden, yani bütün derslere katılmasa bile en azından derslerde hangi konular işlendi, hangileri işlenmedi, onları takip eden arkadaşlar e, bir sorun yaşamıyor. Bunun dışında vize sınavını genellikle yedi sekizinci haftada yapıyoruz. Yani Kasım'ın e, on beşinden sonra yirmisi gibi o tarihlerde vize sınavı olur. Zaten ikinci e, dönem sonu da iki Ocak'ta sona eriyor. beş Ocak'ta da final sınavları başlayacak. Ondan sonra da final sınavlarını gerçekleştiriyoruz. Peki dersleri takip etmeniz için yani kaynak olarak bir şey söyleyecek miyim size? Evet. Ee, benim kendi notlarım var hazırladığım. Yani özet olarak hazırladım. Ee, bunları e, paylaşıyorum sizlerle. Vize sınavı öncesinde paylaşırım. Elinizde kaynak olur. O sebeple ayrıca bir ders kaynağı almanıza gerek yoktur arkadaşlar. Benim paylaştığım notlardan sınava hazırlanırsınız. Tabii de dersleri de mümkün olduğunca takip etmeye çalışın. Ee, başka da devamsızlık konusu soruluyor. Normalde bizim uzaktan eğitimde olsa diğer derslerde olduğu gibidir devamsızlık oranı. Ama tabii mevcut kalabalık. Ben burada tek tek kimsenin devamsızlığını almıyorum. Sistem zaten kaydettiğim zaman görüyor. Ee, bu sizinle ilgili bir şey. Yani ben bu konuda bir şey söylemiyorum. Ee, notları söyledim. Dersi arkadaşlar ekrandan, slaytlar üzerinden, notlar üzerinden işleyeceğiz. Ee, dediğim gibi daha sonra sınav öncesinde bunları e, sizlerle paylaşacağım. Şimdi paylaşmıyorum çünkü ufak tefek değişiklikler yapabiliyorum yani her sene. O sebeple şimdi değil de sınav öncesinde paylaşmayı düşünüyorum. Ee, bu dönemki bir de mikrofonlarınızı arkadaşlar dersin başında kapattım. Kapatmamın nedeni de şu: zaten mevcut kalabalık. Bazen arkadaşlar mikrofonu derse katılım esnasında açık unutuyorlar. Veya yanlışlıkla kamera açılıyor. Tabii arkadaş ortamı yani veya ev ortamı olabiliyor. Ee, o yüzden yani e, mikrofonları kapatmayı uygun görüyorum. Ama söz isteyen olursa orada zaten söz isteme butonu var. Oradan söz alabilirsiniz veya sohbet kısmından sormak istediğiniz şey varsa sorabilirsiniz arkadaşlar. Peki bu dönem hangi konuları işleyeceğiz? Biraz da müfredat hakkında bilgi vereyim. Tabii sizlerle şu anda konuşurken bir taraftan da katılım istekleri devam ediyor. Ben onları onaylıyorum arkadaşlar geldikçe, bilginiz olsun. Dersin sonunda da söylediklerimi kısaca tekrar ederim. Çünkü dersin e, sonraki dakikalarında katılan arkadaşlar var. O sebeple belki akıllarına e, soru gelebilir. O yüzden kısaca tekrar edeceğim. Şimdi bu yıl bizim Cumhuriyet Tarihi konularında hangi e, Cumhuriyet Tarihi dersinde hangi konuları işleyeceğiz?
Arkadaşlar, e, bu dönemki konular daha çok Osmanlı Devleti'nin son dönemleri ile ilgilidir. Yani Osmanlı Devleti'nin e, yıkılış sürecine girmesiyle ilgilidir. Tabii ilk başta temel kavramlar konusu var. Onlardan bahsedeceğiz. Yani e, dersin ismiyle ilgili inkılap kavramı, ıslahat e, kavramı, yani yenilik, reform, çağdaşlaşma, meşrutiyet gibi bu kavramlardan söz edeceğiz. Çünkü bunlar e, yıl boyunca karşımıza çıkacak olan şeyler, konu gereği karşımıza çıkacak olan kavramlardır. Bunlardan söz edeceğiz. Sonraki derslerimizde ise Osmanlı Devleti'nin işte yıkılmasının iç nedenleri var. Tabii bu iç nedenler neler? İşte ekonominin bozulması, ordu sisteminin bozulması, toplumsal yapının bozulması, eğitim sisteminin bozulması gibi devletin iç dinamikleri var. Bunların e, üzerinde duracağız. Daha sonra e, dış nedenler konusu var. Yani işte dış nedenlerden e, kastımız nedir? O dönemde Avrupa'da meydana gelen gelişmeler var. İşte bunlar coğrafi keşifler, Rönesans, reform, sanayi devrimi, aydınlanma çağı, Fransız İhtilali gibi konular var. Bunlardan söz edeceğiz. Çünkü bu gelişmeler Avrupa'ya bugünkü son halini veren gelişmelerdir. Yani Avrupa'nın bugünkü seviyeye gelmesini sağlayan, etkili olan gelişmelerdir. Osmanlı Devleti de bunları takip etmeye çalışmıştır. Bunlar üzerinde duracağız. Veya Osmanlı'yı nasıl etkilemiştir bu gelişmeler? Sonra da tabii ki Osmanlı Devleti'nde ıslahat hareketlerinden söz edeceğiz. Lale Devri'nden başlayarak on yedi, on sekiz ve on dokuzuncu yüzyıl ıslahatlarından, işte üçüncü Selim dönemi ıslahatları, ikinci Mahmut dönemi ıslahatlarından ağırlıklı olarak söz edeceğiz. Bu ıslahatları karşılaştıracağız. Yani on yedinci yüzyıl ıslahatları nasıldı? on sekizinci yüzyıl ıslahatları, on dokuzuncu yüzyıl ıslahatları nasıldı? Bunlar üzerinde duracağız. Çünkü Osmanlı Devleti Avrupa'daki bu gelişmeleri, işte biraz önce saymış olduğumuz e, coğrafi keşiflerden başlayarak devam eden gelişmeleri başlangıçta takip etmemişti. Daha doğrusu belki de takip etme ihtiyacı duymamıştı. Çünkü kendisinin e, Avrupa'dan daha ileri seviyede olduğunu düşünüyordu.
Ama sonra yavaş yavaş Avrupa'ya elçiler gönderdi. Avrupa'daki gelişmeleri takip etmeye başladı. Hatta Avrupa'ya uyum sağlamak adına oradan uzmanlar getirdi. Askeri uzmanlar getirdi. Sivil uzmanlar getirdi. Bununla yetinmedi. Yurt dışına öğrenciler gönderildi. Böylece Avrupa'daki gelişmeler yakından takip edilmeye çalışıldı. Ama tabii bu gelişmeler, e, bu gelişmelerden istenilen e, sonuç elde edilemedi. Neden istenilen sonuç elde edilemedi? Çünkü Osmanlı Devleti bu gelişmeleri takip etmekte oldukça gecikmişti. Sonradan bunları yakalamaya çalıştı ama e, tabii geç kaldığı için bunda başarılı olamadı. Bir de zaten devlet bir dağılma, önce bir duraklama dönemine girmiş, arkasından e, dağılma, parçalanma sürecine girmişti. Dolayısıyla böyle bir dönemde yapılan işte bu modernleşme, e, yenileşme çalışmalarından da e, istenilen sonuçlar elde edilemedi. Ayrıca tabii şey de var. Bu kadar yenileşme çalışmaları var ama bu yenileşme çalışmalarına karşı çıkan çevreler var, devlet adamları var. Çünkü yapılan her yeniliği kendisine karşı gören insanlar vardı. Mesela Yeniçeri askerleri vardı. Her yapılan her yeniliğin karşısında durmuşlardı. Bazı devlet adamları menfaatleri zedeleneceği gerekçesiyle veya e, kendilerine zarar göreceği gerekçesiyle bu yenilikleri desteklememişlerdi. Halktan da yeterince desteği bulamamıştı. Mesela Avrupa'da e, yapılan hareketler, işte Fransız İhtilali'nden başlayarak diğer gelişmeler genellikle tabandan, yani halktan başlamış ve tavana yayılmıştır. Yani bir halk hareketi sonucunda ortaya çıkmıştır. Osmanlı'da ise daha çok yukarıdan aşağıya, yani üst düzey devlet adamları ve padişahlar bazı yenilikleri yapmaya çalıştılar. Ee, ve bunu halka, ülkeye yaymaya çalıştılar. Ee, tabii bu yeterince karşılık görmedi. Ee, bu sebeple yapılan ıslahatlardan, ıslahat bu kavramdan bahsedeceğiz arkadaşlar. Yeniliklerden diyelim, e, istenilen, e, tam manasıyla beklenilen sonuca ulaşılamadı. Evet, bu arada katılım istekleri devam ediyor. Ee, Bir de şu var, Osmanlı Devleti artık bin altı yüz doksan dokuz yılında imzaladığı Karlofça Anlaşması'yla ilk defa toprak kaybına uğramıştı. Yani bin yedi yüzlerden itibaren devlet gerileme, dağılma sürecine girdi. Ve toprak kayıpları başladı. Tabii başta Avrupa topraklarında, Balkan topraklarında kayıplar başladı. Artık devletin rakipleri daha büyük rakipler ortaya çıktı. Ruslar ortaya çıktı. Rusya büyük bir devlet olarak Osmanlı'nın karşısına çıktı. Batı'da ise İngiltere ve Fransa var. Osmanlı'yı hem karada hem denizlerde e, rakip olmuşlardı. E, dolayısıyla devletin de eskisine göre daha büyük ve daha güçlü düşmanları vardı. E, tabii bu devletlerle bir taraftan mücadele ediliyor. E, bir taraftan da içerideki karışıklıklarla mücadele ediliyordu. E, bir de devletin e, genel yapısında da bozulmalar meydana gelmişti. Ve her geçen gün toprak kayıpları da artmaya başlamıştı. Bu yaklaşık iki yüz yıl boyunca bu süreç devam etti. Yani bu toprak kayıpları devam etti. Ta ki ne zamana kadar? bin dokuz yüz on dörtteki Birinci Dünya Savaşı'na kadar ve Birinci Dünya Savaşı'nda girdiğinde Osmanlı Devleti e, Balkan topraklarının büyük kısmını kaybetmişti. Avrupa'daki topraklarını kaybetmişti ama İslam toprakları he-, halen Osmanlı'nın elindeydi. Savaşta ne oldu? Savaşa girildi. Dört yıllık savaşın sonunda e, İslam toprakları da dahil olmak üzere e, kaybedildi. E, Anadolu'da işgaller başladı. Anadolu'nun büyük bir kısmı işgale uğradı. İşte İtilaf devletleri Osmanlı'ya Mondros Ateşkesi'ni imzalattılar. Sonra Sevr Antlaşması'nı dayattılar ve çok küçük bir alan bırakmışlardı. İşte böyle bir dönemde Mustafa Kemal Paşa e, milli mücadelenin lideri olarak e, tarih sahnesine çıkacaktır ve milli mücadeleyi başlatacaktır. Sonuçta bu milli mücadelenin e, sonunda yeniden bir devlet, Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulacak ve yeni kurulan bu devlet e, birçok inkılap hareketini, çağdaşlaşma hareketini gerçekleştirecektir. İşte bizim konularımız bunlar ama ilk dönemki konularımız şeye kadar geleceğiz. Yani Osmanlı Devleti'nin bu e, yıkılış süreci, yıkılmasının iç nedenleri, Avrupa'daki gelişmeler ve e, yenilik hareketleri konuları ağırlıklı olarak bunlardan gideceğiz. Sonra Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na girmesi, Mondros Mütarekesi'nin imzalanması, Ve Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a çıkıp kongreleri başlatması konusuna kadar geleceğiz. Ve bu dönemki konuları bu şekilde tamamlamış olacağız arkadaşlar. Yani bu yıl işleyeceğimiz, daha düzeltiyorum, bu dönem ilk dönem işleyeceğimiz konular bunlardır. Ama ikinci dönemki konularımız ağırlıklı olarak e, milli mücadele konuları olacak. Yani Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a çıkışından başlayarak kongreler dönemi, Ankara'ya gelmesi, orada işte temsil heyetinin Ankara'ya gelip Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açması ve Batı Cephesi muharebeleri sonunda e, Cumhuriyet'in kurulması ve inkılaplar konuları, bunlar da daha çok ikinci dönemin konularını oluşturuyor arkadaşlar. Şimdi ders esnasında ben bir taraftan da takip ettim. Tabii e, katılım istekleri geldi. E, onları da onayladım. Yine geldikçe onaylamaya devam edeceğim. Şimdi dersin başında kısaca bilgi vermiştim arkadaşlar. Bu, bu ders konu işlemeyeceğim. Sadece ders müfredatını e, tanıttım. Dersi nasıl işleyeceğimizi söyledim. Şimdi kısaca tekrar hatırlatıyorum arkadaşlar. Dersimiz sonradan katılanlar olduğu için <clears throat> online olarak işlenecek. Bununla ilgili Teams bağlantısını zaten gönderdim ki arkadaşlarımız ulaşmışlar zaten. Ee, ulaşmayanlara da WhatsApp gruplarınız varsa o şekilde ulaştırabilirsiniz. Zaten e, U B Y S mesajlar kısmına baktığınızda me- mailler orada var. Evet Mehmet Şevki, bir saniye hemen mikrofonu açıyorum. Ee, bir saniye. Biraz sistem değişmiş bu sene galiba ya. Evet. Evet, bir şey diyeceksin herhalde. Evet, e, konuşabilirsin. Sesi açtım. Ha, yanlışlıkla pardon. Tamam, tamam, önemli değil. Oluyor. Sıkıntı yok. Ee, dediğim gibi dersi Teams üzerinden işleyeceğiz. Bu dersin bağlantısını e, U B Y S'den ulaşabilirsiniz. Ulaşmayan arkadaşlar için zaten katılan arkadaşlar olduğuna göre bu arkadaşlar ulaşmış demektir. Ee, dersimiz online olarak devam edecek. Sadece ve sadece sınavları e, yüz yüze yapacağız. Dersle ilgili not paylaşımını da söyledim. Notları ben sizlere vereceğim. Elinizde kaynak olacak. Bunları da sınav öncesinde, yani vize sınavı öncesinde vereceğim. Çünkü bir iki düzenleme yapmam gerekiyor ufak tefek. Sınavda, vize sınavında yirmi soru, final sınavında yirmi soru. Bu sorular test olarak gelecek. Sınavlarımız yüz yüze.
Ve bu notlardan, derslerde işlediğimiz konulardan e, soru soracağım arkadaşlar. Başka da müfredatı tanış-, tanıttım. Bu sene işleyeceğimiz konular belli. E, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Sizin sormak veya söylemek istediğiniz bir şey varsa ister söz alabilirsiniz, isterseniz sohbet kısmından yazabilirsiniz arkadaşlar. Yoksa da şöyle bir iki dakika bekleyeyim. Bu haftayı böyle geçelim. Önümüzdeki hafta konularımıza başlamış olalım inşallah. Şimdi Mevlüt, devam zorunluluğunu söylemiştim ama onu bir daha söyleyeyim. Çünkü sonraki dakikalarda katılan arkadaşlar oldu. Normalde bu dersin de diğer dersler gibi devam zorunluluğu aynıdır. Ancak tabii burada mevcudumuzda oldukça fazla. Bütün mühendislik fakültesi bir arada. Ben, ben şimdi tek tek yoklama almıyorum, almayacağım. Bunu biraz da size bırakıyorum. Ama sorumluluk da kabul etmiyorum. Yani yarın bir gün yani sistemle ilgili bir şey yani şu ana kadar olmadı ama e, bunu size bırakıyorum. Yani bilmem anlatabildim mi? E, ben tek tek yoklama almıyorum. E, zaten sistem derse girdiğinizde otomatikman e, görüyor arkadaşlar. Evet Zeynep, kitap P D F vereceğim ben sizlere. Ama bunu sınav öncesinde dediğim gibi ben kendi notlarım var. Kitap falan almayın. O notları ben sizlerle paylaşacağım. Yani notlar harici Kerem, e, dersleri işte en azından takip edin. Nereye geldik, hangi konulara geldik. Çünkü şöyle bir sıkıntı oluyor bazen. Hiç derse katılmıyor arkadaş. E, sınav zamanı geliyor. Hocam mesaj atıyor. Hangi konudayız? Not var mı? Nereye kadar geldik gibi. Yani o tarz bir şeye düşmemek için en azından e, takip edin. Genelde ben zaten işlediğim konuları notlar üzerinden gidiyorum. Ama tabii e, derste böyle canlı gittiğimizde veya sonradan tekrar dinlediğinizde daha faydalı oluyor. Zaten konular da yabancı olduğunuz konular değil. Baş, yani genelde dediğim gibi arkadaşlar yüksek notlar alıyorlar. Melih, ödev demişsin ama anlamadım ben onu. Yok, ödev vermiyorum.
Evet, e, soru yoksa arkadaşlar oturumu sonlandırabilirsiniz. Bu dersi böyle geçelim. Önümüzdeki hafta dersimize başlamış olalım inşallah. Ben de bir iki dakika durup oturumu kapatırım. Hayırlı olsun. Ee, başarılar diliyorum. Yeni eğitim öğretim döneminiz hayırlı olsun arkadaşlar. Başarılı, sağlıklı bir eğitim öğretim yılı diliyorum.